Evet, Volkan Müzik'ten herkese selamlar. MODUTUNE transpoze ve koma cihazının Korg Kross üzerindeki kullanımını size göstereceğim. Ürün üzerinde gövdesinde bulunan transpoze düğmesi sayesinde şu şekilde şu şekilde transpoze yapar anlık. Çift basarsak sıfırlar. Şöyle eksi yedi yaptık. Şöyle eksi sekiz. Çift bastık. Sıfırladık. Şimdi ee, bir de şey göstereceğim. Koma olayını. User scale'lere kaç kaydettiniz? Mesela user sıfıra geldim. Mi ile C'ye kaydetmişim ben. Bakın sıfırda mi ile C var. Üzerinde sadece C var. Şöyle bir yaparsak görüyoruz. Yani bunları içeri girip işte şuraya basıp shift'e basıp globale gelip buradan page ile ileriye gidip sahnede işte telaşlı bir şekilde komayı açayım kapatayım ya da her sese bir koma kaydedeyim Tes, e, tasası telaşı yok. Buradan istediğinizi veriyorsunuz. Mesela User oktav skala, yani User skala üçe şöyle rast için kaydetmişim. Onu da sıfır, bir ve iki ve üç olarak şöyle. Şimdi şuraya da e, muhtemelen tabii mi çalanlar için şöyle kaydetmişim. bir, iki, üçüncüye do diyez, le fa diyez. Transpoze yaparsak hemen solist bir şeye girdiğinde ya da siz bir şarkıya girdiğinizde hemen anlık. Ya da alet üzerinden şunu yapmanız gerekecek. İşte globale basayım. Pardon, hatta shift ile globale basayım. Oradan artık key transpose yapayım. Bakın ne kadar basit, elimin altında çift basacağım, sıfırlanacak. Sıfırlandı. Eksi bir, iki, üç. Bakın buradan hem orada hem burada görüyorsunuz. Çok olmazsa olmaz bir cihaz bu. MODUTUNE almanızı şiddetle öneririm. Korg M üç, Korg Kross, Korg Chrome, Chrome yani. Bu modellerde bu şekilde çalışıyor aletin sistemi gereği. Kombi modunda e, user scale'leri, yani user, user komaları çağırmak üzere çalışıyor. Yani burada gördüğünüz on bir tane var. Ben on birinciye reset koydum. Normalde reset olması lazım. Mi C'yi şöyle veriyoruz işte fa diyez falan. Kronos'larda olsun, Roland'larda olsun falan. Reset'e bastığımızda normalde sıfırlaması lazım ama bu cihazda sıfırlamıyor. Ben de buraya bir tane reset kaydettim. User on bire şöyle göstereyim size Shift, Global Media, ileri geldim. Page'den çok ileri gittik. Şuradan pardon Shift exit yapalım. Shift Global Media, Yorgunluk da var, kusura bakmayın, bazen karıştırabilirim. Gerçekten çok yorgunum şu an. Şöyle geleyim, ileri doğruydu, evet. Heh. Şurada, şurada gördüğünüz gibi User on bire boş olarak kaydetmişim. Yani User on bir. Bu notaların her biri bir user koma oluyor. Bakın mesela user yediye ben saçma bir koma kaydedeyim derecelerini falan. Şöyle saçma sapan bir koma yapayım. Artı otuz dokuz, eksi kırk üç. Böyle dereceli komalarınızı böyle istediğiniz gibi verebilirsiniz. doksan dokuz falan verdim. Şimdi ben bunu böyle write yapayım. Kaydettim. Kaça yapmışım onu? Kaçtaydık? yedi. Bakın yedide o gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci de geldi. Ee, şöyle bir dakika. yedi. Ama ben kombide değilim, pardon. Kombiye geldim. yedi, evet. Yani bu saçmaladığım komayı da kaydettim. Her dereceye alıyor. Sırf eksi elli artı elli olarak değil. Cihazın kendi kodu neyse ona göre alıyor. Şöyle bir cihaz. Ee, göstereyim. Şöyle açma kapama çıtı var. Type-C cep telefonları kablosundan. E, bu orta şey olmadığı için onu göstereyim. MIDI kablosunu şuraya giriyorsunuz. U S B uçlu. Bir MIDI kablosu geliyor yanında. Veriyoruz. Şöyle. MIDI kablosunu taktıktan sonra ben bilgisayara girdim şeyi. Şu aletin çünkü üzerinde U S B girişi yok. Hani U S B girişi olmayan P A seksende bile çalışıyor bu. Nasıl yapacaksınız? Bilgisayara bağlamak yerine şunu yapabilirsiniz. Şarj başlıklarını takabilirsiniz. Şarj başlığını taktıktan sonra e, bunu buraya takıp elektriğini almasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Cihaz bu. Almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Buraya memorilere de kaydedebilirsiniz. E, memorilere de kaydedebilirsiniz aynı zamanda. Ondan sonra başka bir şey yok. Yani transpose olayı ma- zaten muazzam kolaylık. Yani solistin yüzüne bakarken tak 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 basabilirsin, arkadaşınla konuşurken. Yani buraya odaklanmak, e, burada şey var, telaş olabiliyor. Yani Kronos'ta bile inanılmaz rahatlık. Bu cihazın üretimi bende Volkan Müzik'te, bakın boyutu ne kadar küçük. Neyle gösterebilirim ki? Bir tane kart vizitle göstereceğim size. Kart vizitle göstereceğim. Bakın kart vizit, bildiğimiz cebimize sığan kart vizit bu. Boyu bu kadar. Şöyle. Bakın boyu kart vizit kadar. Bu kadar. Kart vizitten biraz daha büyük, iki parmak. Hani anlayın diye gösteriyorum, şöyle bir boyu var. Avuç içine sığan. Hafif zaten, hiçbir ağırlığı yok. Almak isteyenleri Volkan Müziğe bekleriz. Herkese iyi günler dilerim.